Peki Ferdi'ye şunu soracağım. Sağ, sol kanat oynuyor, sağ kanat oynuyor ve 10 numara oynuyor. En rahat ettiği ve en mutlu olduğu mevki hangisi?
In Fenerbahçe, I play a lot of times at the sides, left winger, right winger. But in Holland, all my life, I played number 10. Just a few matches on the sides. Also in the national team for Holland, I play also sometimes on the side. But yeah, in Fenerbahçe, they use me more at the winger places. So yeah, I don't know. I didn't play that much matches on number 10 in Turkey. So I will say for now that it's better to play on the winger position. So yeah, because yeah, it's a long time ago for me when I played number 10.
It's better to play winger. Evet, Fenerbahçe'de daha çok kenarlarda oynuyorum. Sol kenarda ve sağ kenarda. Fakat Hollanda'da baktığımız zaman daha çok 10 numara pozisyonunda oynadım her zaman. Birkaç maç kenarlarda daha çok Hollanda milli takımında değerlendirildim. Fenerbahçe beni daha çok kanat oyuncusu olarak değerlendirdi buradayken. Burada çok fazla 10 numara pozisyonunda oynamadım Türkiye'de. Tabii şu an için benim düşüncem kanat oyuncusu olarak oynamak daha iyi olur. Çünkü çok zaman önce 10 numara pozisyonunda oynamıştım.
Ajax'ı 5-1 kaybettikleri bir maç vardı ve o maçtan sonra çok sert bir çıkışı vardı. Çok da eleştirildi o çıkışı kendi taraftarınca. Zaman zaman böyle sert çıkışlar yapabiliyor.
Yeah, I can remember what I said. It was just some emotion after the match. I said that we get two easy goals against us, and yeah, at that moment it was maybe the truth, but maybe I could say that in different words. So it was emotion after the match, and we spoke about it, and after it was finished.
Açıkçası tam olarak ne söylediğimi hatırlamıyorum kelime kelime ama bu tabii ki maç sonu oluşan duyguydu. Kolay gol yediğimizi söylemiştim. O an belki söylemiş olduğum şey doğru bir ifadeydi ama belki farklı kelimelerle bunu ifade edebilirdim. Bu söylemiş olduğum gibi maç sonu oluşan bir hissin sonucunda ortaya çıkan sözlerdi.
Peki burada hocasına gidip beni şurada oynatmalısın, burada oynatmalısın konuşmaları yapıyor mu? Yani sözünü esirgemeyen bir yapıya sahip çünkü.
You should let me play here because you're Hiding your words. Are you also making some or when you're not playing, are you also saying something?
Ya da oynamadığı zaman bunu söyleyebilir mi?
No, in the past, I had some conversation with the coaches about this, but this year I didn't have that.
You didn't. Evet, geçmişte hocalarla bu tip diyaloglarım olmuştu ama bu yıl itibariyle öyle bir şey yok.
Erol Hoca ile ilişkileri daha iyi herhalde. Öyle anlayabiliriz.
I think that we can understand that your communication is better with Erol Hoca.
Yeah, I think also with the other coaches was not very bad. But yeah, with this coach, he can speak to me in English, so it's a little bit more easier.
Aslına bakacak olursak diğer çalıştığım hocalarla da iletişimim çok kötü değildi. Fakat şu an Erol hocamızla İngilizce konuşabiliyoruz ve bu benim açımdan iletişim kurmak adına daha kolay oluyor.
Peki Erol Hoca yapı olarak nasıl bir teknik adam?
The personality, how is the coach,
Oynattığı futbol kendisine uyan bir futbol mu? Onunla ilgili neler söyleyecek?
football, mentality, this football that he let us play, is it, how we say, is it good for you, how you find it?
No, he's a very ambitious coach. We always train hard. He make good training sessions. Yeah, he prepares good for the games, but we have to show it on the pitch. So they look always to the trainers and stuff like that, but we have to do it on the pitch, the players. So yeah, he prepares good for the games. So I think he's good for us.
Azimli bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Kendisi sıkı çalışıyor. Aynı şekilde yaptığımız idmanlardan da gayet memnunum. Sıkı idmanlar yapıyoruz ve maçlara iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Tabii ki hocamız, teknik direktörümüz ne gösterirse göstersin, bizim onu sahada yansıtmamız çok daha önemli. Bizim göstermemiz, performans olarak bizim bir şeyler göstermemiz önemli. Ama hocamızın iyi hazırladığını düşünüyorum. Kendisi bizim için iyi bir hoca.
Peki kendi futbol kariyerinde şimdi bir Türk oyuncu için mesela Fenerbahçe'ye gelmek en büyük hedeftir. Ama Ferdi aynı zamanda bir Avrupalı bir oyuncu. Hedefi ne futbolda? Yani nereye gitmek? Premier Lig olabilir, belki İspanya olabilir, belki Fenerbahçe'de kalmak olabilir.
Fenerbahçe.
Yeah, I'm also an ambitious player. If I can make the right step to a different club in Europe, it will be nice. But yeah, I don't know when. I have to be ready for it, and also I have to show myself on the pitch that I earned this chance. I think Spain will be a very nice competition for me, also with my playing style. So that will be a dream.
Ben de kendi açımdan azimli bir futbolcu olduğumu düşünüyorum. Tabii ki doğru adımları atmak gerekiyor Avrupa'da top oynamak adına. Benim açımdan iyi olabilirdi ama ne zaman bunun gerçekleşir, ne zaman bu gerçekleşir bilmiyorum. Bunun için hazır olmam gerekiyor ve sahada iyi bir performans, iyi bir kalite ortaya koymam gerekiyor. Şanslarımı değerlendirmem gerekiyor. Ama kendi açımdan İspanya'da oynamak benim oyun stilime göre de uygun olabilirdi.
Bir kulüp var mı İspanya'dan? Barcelona ya da Real Madrid. Tuttuğu bir kulüp.
Real Madrid or Barcelona or you support any club from Spain?
Yeah, these clubs are really big, of course. Three fantastic clubs. I have not especially one club.
Evet, bu saydığınız kulüpler gerçekten çok büyük kulüpler, fantastik kulüpler ama şu an özel bir takım yok kafamda.
Peki burada ailesi bildiğim kadarıyla Hollanda'da. Sosyalleşimi nasıl geçiyor? Neler yapıyor? Arkadaşları kimler? Özellikle takımdaki en yakın olduğu kişileri merak ediyorum.
Yeah, and last year I had Gary and Dennis with me, so they spoke Dutch. That was easy for me. This year we have a lot of new players, so I have to find new mates. This year I didn't go out with someone to eat or something, also because of the corona. So I cannot say one player or something. They're all good friends. Everyone is nice to each other. So yeah, there's a good atmosphere in the team. And yeah, at home, my father is with me, so he helped me in the house. That's nice.
Geçen yıl daha çok Deniz Türüç'te zaman geçiriyordum. Konuştuğumuz dil çünkü aynıydı. O açıdan kolaydı. Bu yıl çok daha yeni oyunculardan kurulu bir takımız. Şu anda yeni bir arkadaş bulmalıyım. Kimseyle daha dışarıya çıkmadım bu yıl. Biraz da tabii ki koronavirüsten dolayı dışarıya çıkamadık. Ama şu an itibariyle takım içerisinde bir oyuncuyla çok çok yakınım diyemem. Hepsiyle aram gayet iyi. Burada gerçekten güzel bir atmosfer var. Babam da aynı şekilde burada. O da bana yardımcı oluyor evimde.
Peki takımın içinde tutkalı olan oyuncular vardır, birbirini şey yapan, takımı bir araya getiren. Şu anda takımın bir araya getiren tutkalı kim?
The players each other. Who is this guy in the club, in the team?
I think it's Caner. He talk a lot and he likes to joke with players. So I think it's it.
Bana göre Caner sohbet etmekten çok keyif alan birisi. Aynı şekilde çok da şaka yapmayı seven birisi. Bana göre o.
En komik Caner mi yani takımda?
Funniest player in the team.
Yeah, I think so.
Evet, sanırım.
Peki şimdi yavaş yavaş sonlara geliyoruz.
Just finishing.
Fenerbahçe taraftarına bir mesajın var mı? Bazen sosyal medyada olumsuz yorumlar oluyor takım hakkında.
Any message to Fenerbahçe fans because there are comments
Bazen kötü günlerde kötü konuşmalar da oluyor.
on social media.
Onları neler söylemek istersiniz? Sabırlı olmalarını ya da başka bir tavsiyesi var mı?
Any advice or what can you say about it to the fans team?
Yeah, I understand the feelings of the fans, but if they are disappointed, we are even more disappointed than them, because we want the best for Fenerbahçe and we want to show it on the pitch. And yeah, we have to stay together, the fans, the club, the players. Yeah, it's a big club, and yeah, we are giving everything on the pitch and try to do every day better. We have to train hard, work hard, and I believe one day we will be champion.
Evet, onların hislerini gayet iyi anlıyorum açıkçası. Biz onların duymuş olduğu hayal kırıklıklarından daha çok hayal kırıklığı yaşıyoruz açıkçası. Bizler de en iyisini yapmak istiyoruz, en iyisini ortaya koymak istiyoruz. Ama bu noktada beraber kalmamız gerekiyor. Taraftarlarımız, camiamız, oyuncular, herkesin beraber hareket etmesi gerekiyor. Burası büyük bir kulüp. Bizler her şeyi daha iyi yapmak istiyoruz. Bu anlamda da çok sıkı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Umuyorum ki bunun sonunda da şampiyon olacağız.
Son olarak şunu soracağım. Fenerbahçe'yi kaybettiği zaman ya da takımı kaybettiği zaman ne yapar Ferdi? Yani ya da kazandığı zaman bir değişiklik olur mu?
Yeah, of course, if you lost the game, you are sad. It's difficult to fall asleep in the night because you are thinking about the match. And yeah, when you win a match, you are very happy. But the next day, you have to train again. So you cannot stay too long in this sadness because there's a new match coming. We have to prepare for this match, and that's nice from football. The week after, you have a new chance, and yeah, if you can win that match, the players are more happy, the coaches, the fans. So that's nice from football. If we lose a game, the next week we have a new chance, and yeah, we have to show our qualities on the pitch. I think that's what I would say.
Tabii ki üzgün oluyorsunuz maç kaybettikten sonra. O akşam gerçekten uyuması zor oluyor. Çünkü genellikle maçı düşünüyorsunuz uyumadan önce. Yendiğiniz zaman da tabii ki de mutlu oluyorsunuz. Ama maçı kaybettiğiniz zaman aynı üzgünlükte kalamazsınız. Çünkü sonraki gün bir idman olacaktır. O idmana iyi bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor ve yeni bir maç karşınızda olacaktır. Dolayısıyla da ona hazırlık yapmanız gerekiyor. Futbolun aslında iyi tarafı da bu diyebiliriz bu noktada. Çünkü kaybettikten sonra önünüzdeki hafta oynayacağınız maç sizin için yeni bir fırsat olacaktır. O maçı kazandığınızda, maç kazandığınızda tabii ki herkes kendini daha iyi hissediyor. Bu da iyi tarafı. Kaybettiğimizde de yeni bir fırsatın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ama biz her halükarda saha içerisinde kalitemizi göstermek durumundayız.
Peki Ferdi sakar mıdır? Özel hayatında sakarlık var mı?
You're clumsy or in your private life?
Clumsy, what's clumsy?
Like maybe you just touch something and it falls.
Telefonu kırar mı mesela?
Maybe you break your telephone or what?
No, no, not like this. Yeah, I'm sad after the game if we lost, but I will not break anything or something like that.
Yani tabii ki maçlardan sonra üzülüyorum ama yani bir şey kıracak seviyede değil.
Ne olur hayat bu, belli olmaz. Telefonu kırılabilir, çalınabilir.
Maybe it can be stolen or it can be broken.
Fenerbahçe'nin sponsoru HDI Sigorta kulüple beraber bir
As a sponsor of Fenerbahçe, HDI Insurance,
sigorta çıkarttı. Telefon sigortası.
it's the telephone insurance.
Ve Ferdi Kadıoğlu adına bir poliçe hazırladılar.
So they make it
Telefonu kırıldığı zaman ya da çalındığı zaman ya da bir sıkıntı yaşadığı zaman
when you broke the telephone or it's stolen, for his insurance, will help you.
bunu da gidip değiştirebilir ya da yaptırabilir ücretsiz bir şekilde.
You can change it with his insurance without paying anything.
Bunu HDI Sigorta adına kendisine iletmek istiyorum.
So as a name of the HDI insurance, I just give you this.
Thank you. So my phone is broken right now, I can directly fix it. <laughs>
O zaman telefonum kırıldığında direkt olarak gidip bunu tamir ettirebilirim.
Evet. Çok teşekkür ederim Ferdi Kadıoğlu'na. Yani Fenerbahçe'nin genç yıldızı, çok kıymetli bir oyuncu. Yani böyle pırlanta gibi dediğimiz tarzda oyunculardan bir tanesi. Bize çok mutluluk verdi bu röportaja katılarak. Çok teşekkür ederim. Türkçe bir şeylerle veda etmek ister misin?
Something in Turkish to say. Bye.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.